Bir basın açıklaması yapacağız.
Basın açıklaması yaparken yolu kestim.
Çekin beni, çekin. Bir dakika ya, bir dakika. Her şeyi bu kadar kanunla, nizamına uygun mu yapıyor? Bakın şu yolun halimize bir bakın.
Tamam. Buraya konuş, bana doğru konuşma. Biraz sonra sen.
Buyurun arkadaşlar, hepiniz şöyle otobüsün önüne gelin.
Geçenler suç işleri bilgi.
Bir basın açıklaması yapacağız arkadaşlar. Sadece basın açıklaması.
Resimlerini çekelim.
Yol kesmiyoruz. Otobüsün önünde bir basın açıklaması yapacağız.
Cezası var.
Basın açıklaması yapacak arkadaş buraya gelsin, kim yapacaksa.
Bu usulsüz şu an yaptığınız şey. Otobüsü engelliyorsunuz. Basın açıklamanızı burada yapabilirsiniz.
Ya onu otobüslerin köyümüzde aksaması. Burada işe giden var, sanayide çalışan var, devlet kurumlarında çalışan var ama insanlar mağdur, saatinde işe gidemiyor. Eskiden saatte bir otobüslerimiz gelirken şimdi 2 saatte bir, 3 saatte bir çok düzensiz bir şekilde otobüslerimiz çalışıyor ve biz mağdur durumdayız. Köylülerimiz mağdur durumda. Okula giden öğrenciler mağdur durumda. Bunun sonlandırılması gerekiyor. Bunun dışında yollarımız yok. Tek şerit yol. Dilek'ten Mahmudiye kadar yolumuz tek şerit. Alişar'dan, Battalgazi'den buraya kadar yollarımız tek şerit. Yollarımıza bakan yok, eden yok, eyleyen yok. Yani biz çok mağdur durumdayız. Bu mağduriyetimizin giderilmesi için bugün Mahmudi köylüleri olarak burada toplanmış bulunuyoruz. Sesimizi duymalarını istiyoruz. Bundan sonra inşallah sesimizi duyarlar. Köyümüzün sorunlarına belediye başkanları ve diğerleri MOTAŞ, esas olarak biz sorumluyu MOTAŞ görüyoruz. MOTAŞ olarak köylünün sorunlarına sahip çıkarlar. Bu mağduriyet giderilir. Ben zaman zaman görüştüğüm belediye başkanı arkadaşlarıyla diyorum ki zenginlere bakmayın, siz fakir köylere, fakir olan bölgelere hizmeti götürün diyorum ama bunu dinleyen yok. Fakir köylere, fakir yerlere ne hizmet gidiyor ne de bakılıyor. Biz zor durumdayız. Yani buna bir çare bulunsun. Köylüler arkadaşlarımız toplanmış, hepsi buradalar. Bu mağduriyetimiz gidilsin, yapmayın. Yani MOTAŞ illa kar ticaret peşinde mi koşuyor? Kar için mi kurulmuş? Belediyeler kar mı için çalışıyor yoksa halka hizmet için mi çalışıyor? Bunu büyüklerin anlaması lazım. Bu işlerimize bakmaları lazım. Teşekkür ediyorum değerli basınımıza da ayrıca.
Başka bir sıkıntısı şeyi olan söylesin.
Köyden dolayı şikayet olan arkadaşlar açıklasınlar.
Otobüslerin düzenli gelmesini istiyoruz ve hattın suyu üzerinde gelmesini özellikle istiyoruz. Dilek'te gelmeleri çok uzak oluyor. Bir saat sürüyor. Ama hattın suyu üzerinde gelenler 20 dakikada şehire ulaşım oluyor. Daha rahat oluyor. Bunun bu tarafta gelmesini önemli rica ediyoruz.
Bir cümlede ben ekleyeyim. Hiçbir yolumuz açılmıyor. Yıllardır siyasi rant uğruna bu yolları biz açtıramadık.
Doğru.
Bir oy peşinde koşan belediyeler bu yollara bakmıyor. İnternet yok. Burada binlerce öğrenci var ve bu öğrencilerin internete ulaşım imkanı yok. Altyapısı yok, internet yok arkadaşlar. En büyük sorunlardan biri ulaşım, yol ve internet. Kanalizasyon. Burnumuzun dibinde Alişar'ın kanalizasyonu, doğalgazı, her şey var ama bizim yok burada. Teşekkür ediyorum.
Gerçekten benim çocuklarım çok mağdur. 4 tane öğrenci ben gönderiyorum. Sabah 7.30'da çocuklarım dersi başlıyor. Ya burada 6'da çıkıyor. Tam orada 50 dakika orada çocuk sabah köyde gidiyor, orada bekliyor. 100 kere biz aradık, oraya da gittik. Hiç bizi umursamıyorlar bile yani. Yani gerçekten ya çocuklarıma da günah değil mi? Sabah kışın kar yerde, yağmur yerde gidip 50 dakika orada oturuyorlar. Yazık değil mi bu çocuklara peki? Ya artık biz sesimizi duyurmak istiyoruz. Gerçekten yeter yani, yeter, yeter, yeter. Bu kadar.
Biz hakkımızı söke söke alırız.
Hakkımızı söke söke alırız.
Hep beraber. Şimdi 1, 2, 3.
Otobüs hakkımızı. Otobüs hakkımızı söke söke alırız. Otobüsümüzü istiyoruz.
Gel gel gel.
Otobüsümüz her saat gelmiyor. 2 saatte bir kere geliyor. Her yerdeki 15 dakikada bir otobüsler var. Bizim otobüslerimiz yoktur. Biz buralarda mağduruz. Çocuklarımız okula gidiyorlar. Her zaman okulda geç kalıyorlar. Servisimiz yok, fırın yok, hiçbir şey burada yok, bakım yok. Otobüsümüzü, gel otobüsümüzü istiyoruz.
Sen de geç orada konuş. Geç bak kamera orada.
8'de 40 geçe ders başı yapıyor. Burada 8:20 ile gidiyor. 7 otobüsü bir türlü vermediler. Çok mağduruz.
Benim abi.
Hakkımızı istiyoruz.
Servis yok, belediye yok, hiçbir şey yok.
Servis istedim, servis vermediler.
Buraya hiç bakım yok, hiçbir şey yok. Ne bir dükkan var, ne bir fırın var, ne bir şey var.
Alişar Mahmut arası 1 kilometre. Alişar'a 20 dakikada bir geliyor. Mahmud'a 2 saatte bir geliyor. Bir Mahmud'un mağdur, Gölpınar mağdur. Mağdur. Biz bunu mağdurun giderilmesini istiyoruz.
Belediye gideceğiz. Yarın
Teşekkür ederiz.
Bir de bakkal olsun burada, bakkal.
Ben kızım Tilek
Bakkal otobüs de olsun ha.
Yani mecbur muyuz sürekli devamsız kalalım.
Akşam 8'den sonra bizim buraya araba yok. İşte çıkanlar biz gidip Alişar'dan getiriyor. Peki biz bundan sonra işler çıktı, biz sulamaya gider şeye de gidemezsek kız çocuğu Alişar'dan buraya nasıl gelecek? 3 kilometre yer. Affedersin köpek var, bunun domuzu var. Bu çocuklar nasıl gelecek?
Bir her gün Alişar'a gidiyor. Otobüs buraya gelmiyor.
Eskiden Alişar buranın otobüsüyle geliyordu. Dilek Belediye Başkanı Muzaffer'in döneminde. Şimdi merkeze bağlandık Yeşilyurt'ta, bu defa biz Alişar'a gidiyoruz.
Vallahi abi her sabah her sabah yani 2 kilometre yol yürüyemeyiz. Ben sabah 8'de iş başı yapıyorum. Burada 6.30'a binsem 7'de çarşıdayım. Yani gidip orada bir saat beklememin bir anlamı yok. Ya Hatun suyunun arabasına biniyorum. Her sabah buradan oraya yürüyorum. Yani akşam yine aynı şekilde Hatun suyuna binip geliyorum. Bizim buranın arabası yok. Her gün her gün yani 2-3 kilometre yürümemizin bir anlamı yok. Yani buna bir yetkilinin el atmasını bekliyoruz.
He? Sen çağır bunu ama. Otobüs gelme. He? Naxoş haye, maktav haye, yaşlı hana. Ne diyor? He?
Niye otobüsümüz gelmiyor, arabamız gelmiyor?
Yaşlı hana, hana işi kurban. Ne diyor?
Yaşlılarımız var. Saatlerce otobüs bekliyorlar. Yazık, günahtır. Şurada Alişar'la burası 1 kilometre. Buraya da lütfen otobüs.
Özellikle Hatun suyunkini istiyoruz deyin.
Hatun suyu otobüslerini istiyoruz
Burası ulaşım tez oluyor.
Hemen gelse hastamız var, şeyimiz kavuşamıyoruz bir yere.
Pislik de çoğalır. Yolumuz yok. İçme sularımız komple karışıyor. İçme sularımız sağlıklı değil. Hani bu yetkililer? Hani gelip burada söz verip de gidenler? Birisi gelip de bu halkın halini mi sormuş? Yok. İşte tamam.